Merhabalar. Kalite standartlarımız gereği sadece keyfimize bakıyoruz.
Yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
He. Rahat mı? Kim acaba?
Geliyor mu sesim? Ha, telefon daha yeni te- yere düştü de. Adamlar indi indi. İndi adamlar indi indi. Aha
Yasin,
Marked a location.
şuraya bak.
Yasin abi, Yasin abi dellendi fıttırdı.
Üç tane adam indi şuraya. Adamlar aha bak. Paraşütü açtı indi.
Yasin abi dellendi fıttırdı.
Sağdan gir sağdan gir. Sağdan gir. Lan sağdan gir. İki kişi.
Hadi Yasin abi.
Nerede? Nerede lan adamlar?
Bir daha.
I need a scope.
Hadi. Pompalıyı kullanan kim?
Öldü mü? <laughs> Ben. Üç kişilerdi bunlar. Bu tarafa mı? Bu taraf boş. Girmemiş yani.
Kit olan var mı? Canım yok.
Bakacağız.
Öleceğimi hissediyorum.
Yok yok ölmem ölmem.
Önümüzde. Aa uçuyor.
Burada şey var.
I got supplies.
Görmedin mi? Bir şarjör mermi boşalttım üstlerine.
Geliyorum.
Yedi birazcık.
Yok yok.
Hiç bulamadım. Yasin abi. Of. Helal. Yasin abi geldi. Yasin abiymiş buradaki. Ben de güzel diyorum. Yasin abi, ay Yasin abi adamlar geldi diyor. Fişek mi bulunur?
I got supplies. I got supplies.
Önümüzde hassasiyetimiz. Tövbe estağfurullah. Abi de göz attı atıyor ya. Geldiler.
Siz ne yaptınız?
Bir iki. Ben aldım ya iki üç tane.
I got supplies. I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Biri buradan ortayı da ben alayım.
Çatılara da bakın ha. Burada şey var. Roket var.
I got supplies.
Dayı her şey olursa tablet alacağım. Tabletten oynayacağım ya. Tablet de güzel değil mi Yasin abi?
Tablet daha güzel.
Ya ben telefonla.
Biri geldi.
Aa burada. Bana da attı. Benim arkam geldi.
Biri bana bomba attı.
Arka geldi arada. Serhat abi oynuyorum sana bekle. Gördün. Aa şurada. Arkadaşlar.
Bitti mi?
Bir de şu tarafa bakayım.
I got supplies. Got supplies.
Düdüğüm yok. Birazcık daha para bekliyorum. Ben dört yüz on altıya gittim. Fakir oldum. Ya ben de bu oyunda hep para sıkıntısı yaşıyorum ya.
He, onu fark ettik.
Omurga düşmesin. Hayır video çekiyor mu? Acil tahliye yap.
O drop'u bu tarafa attı.
Yasin abi.
Heh.
Sen mi büyüksün Selahattin abim mi büyük?
Bir yaş var aramızda, ben büyüğüm. Önemli değil.
Ama bir beş para bitmiş ya. Para yok ya. Bir beş lira bulamadım ya.
Gel. Neredesin?
Şuradayım. Gene Yasin abi senden borç alıyorum.
Gel gel markete gel.
Geliyorum abi.
Birazcık attım ya para. Bende de fazla yokmuş da.
Gene de sağ ol Yasin abi. Veririz bir gün borç.
Hele sen ne yapıyorsun?
Selahattin abi kendi kafasına göre.
Geldim sana.
Yaşanım
Marked a location. Location.
nasıl bileyim. Felek olmaz bir bahar yüzü.
Araba geliyor. Önümüzde durdu. Tamam. Ölmüş. Lan bu ne?
Dayı adamlar. Aa burada.
Adamları boş ver sen gel. Gel P doksan var gel. Gel P doksan var gel.
Geliyor.
Boş ver adamları
Siz gizli odaya mı?
Marked a location.
gel şuradan. P doksan var. A V M'yi de ben çorladım.
Allah.
Daha oyun bitene kadar artık düşünün ki. Süleyman şunun arkasında.
Marked a location.
Bu değil mi?
Gel. Gel gel. P doksan benim burada. Gel.
Dur bir saniye. Dur bir saniye. Gerçek miydi adamlar?
Bak benim olduğum yerde tam. He. Arabayla geldi. Hem de ismi Hülya'ymış.
Oo, Hülya.
Marked a location.
Hülya geldi.
Bitirme.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ulan sıkıp sıkıp nereye kayboluyor?
Yasin can yok. Yasin can yok. Helalsin be sana, helalsin be.
Sıkıp sıkıp nereye kayboluyor?
Yasin abi.
Ana kız geri gelmiş lan. Daha yeni vurduğumuz adam ha. Daha yeni vurduğumuz kız. O arabayı alıp kaldırmamız lazım Selo'yu.
Aynen.
Da yakından kalktı ama. Biri mi geldi? Oo geldiler. Penguenli geldi altta.
Ben gideyim mi? Yasin abi gidin mi?
Git git sen. Git git.
Help!
Kötü vurdu beni ya. Geliyor geliyor geliyor. Yok gelmiyormuş.
Abi bir gidin diyorsunuz, bir gitmeyin diyorsunuz.
Marked a location.
Git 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 git. Git kaldırma bitecek git.
Kaç saniye var?
Bu Hülya'nın arkadaşı. dört saniye var.
Allah'ım inşallah dolu değildir. Allah'ım inşallah dolu değildir.
Yok yok bu arkadaşıydı ya.
Kaç saniye kaldı?
Hülya'nın. yirmi sekiz. Yetişin yetişin. yirmi iki. Yok. Yok. Yetişemeyeceğim. Direkt şeye gir. Suya girsene. Ha suda gidiyor nasılsa.
Nereye geliyorsun? Nereye? Beni mi yakalayacaksın? Nereye geliyorsun?
Da alana git alana. Bu alan çok vurur.
Abi öncelikle hepinizden özür diliyorum. Her taraf doluymuş.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Yapacak bir şey yoktu. Hep Selo'nun yüzüne gene. Sen öldün.
Ya bırak, arabayla geldi o ya. Arabayla. Daha önceden biri yokmuş işte. Kız geri gelmiş.
Alan hafif mi oynayayım?
Awesome. Thanks.
Sakince oyna ya. Ya da şeye gir direkt.
Tamam o zaman.
Militariye girebiliyorsan.
Alan, alan gelesiye kadar burada bekleyeyim mi yoksa gideyim mi?
Bekle bekle.
Tamam. Bir saniye, babam arıyor, geleceğim şimdi bir dakika. Selahattin abi, babam gel Ural abi ne ya? Ben de evde tekim. Sizin için gelecek şimdi ama kaskım yeleğim yok. Param da yok.
Sen parayı nereye harcıyorsun ya?
Ben
Valla para biz, bizden alıyor, para topluyor. Hala para yok, hala para yok. <laughs> Çok mu harcıyor? Karıya kıza mı harcıyor? Bilemedim ki.
ya.
<laughs>
Dur ikiyi alacağım. O kastı. Ben burada bekliyorum ya.
Ulan bitene kadar bekle. Alan da şanstan militariye bitirdi bak hadi.
Bak ben ne dedim? Kastı dedim. Bak ben ne dedim? Kastı dedim. on kişi var. Rahatım ben. on kişi var. Rahatım ben.
Drop'u yukarı tarafa atmış.
Allah'ın dibine verdi.
Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi ne yapacağım ben?
Alana doğru ufak ufak git.
Önümde dolu Allah kahretsin. Önümde dolu Allah kahretsin.
Bizimki yankı yapıyor. Hı, lalenin içine sakla. Aha, meyveler de yedi. Abi paraları harcıyor. Meyveleri yiyor. Bu ne yapıyor ya?
Anlamadım ki.
Kim ben mi para? Kim ben mi para?
He.
Adamın adamın
Tam da bizim öldüğümüz yere geldim. <laughs>
A T P'de. Aa gördüm. A T P'de. Aa gördüm. Hülya bu. Hülya bu.
Hülya iki kere öldü ki lan. Aha, üçüncüye nasıl kalktı bu?
Sen daha Hülya lan. Sen daha Hülya.
Ne yapıyor ya?
Lan bu üç kere nasıl kalkıyor?
Kart mı aldı acaba?
Olabilir. De arkadaşın A V M'si var. Dikkat et, arkadaşın A V M'si var.
Bomba at, patlar orada. Ha, orada orada. Sağda sağda.